Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle e, taş boyama yapacağız. Arkadaşlar e, mesela okullar açıkken benim şöyle topladığım taşlar vardı böyle. Onları temizlemiştim. Bir de arkadaşlar taş boyamamız için birkaç dört tane örnek yaptım sizler için. Bu patlıcan. Patlıcan yapmak istedim. Böyle bir minik bir evim var. Böyle bir emojim var. Bu da minik bir uğur böceği, çok tatlı. Evet arkadaşlar, örneklerimi gösterdim, gösterdim. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben e, bunları önceden çizmiştim sizler için. Suyumu neden aldım? Çünkü birazcık boyamı inceltmek için almıştım. Şimdi biraz boya kullanıyorum. Biraz da su. Biraz. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle arkadaşlar boyamı kullanıyorum. Şimdi biraz daha boya kullanalım. Bunun kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar hemen başka bir sarıyla devam, başka bir taşla devam ediyorum. Bunu toplayıp yıkamıştım iyice. Burada bekledim. Şöyle hemen bekleteceğiz. Şimdi Sünger Bob. Sünger Bob çok komik bir karakter. Çok komik. Böyle komik ki gülmeye doyamıyorum. Şimdi suyumu biraz şey yaptım. Şimdi arkadaşlar e, Sünger Bob'umuzun şeyini yapmak için biraz şöyle beyaz aldım. Çok az beyaz kullanacağım burada. Bir damla falan. Beyaz alalım şöyle.
Biraz da siyah alalım. Siyahımı açmıştım. Kaç gün önce. Şöyle altına bitti. Sıra bilyonumuzda. Bu bilyon çok şey bir bilyon. Biraz daha sarı kullanacağım buna. Şurayı çok ince yapacağım. Hemen şöyle yapalım. Bu sağlıklı bir boya markası. Yıkı, taşlarınızı yıkadığınızda hemen geçen bir şey. Hemen mavi alıyorum. Hiç açmadığım bir mavi. Şöyle açayım. Hop. Şöyle geldi. Bakalım. Şöyle mavimi alayım. Kapatayım. Hemen şöyle. Şuralara ince bir e, fırçamla gireceğim. Hemen ince. Böyle sıfır veya bir, iki numaralı olabilir bu fırçanız. Birazcık da diğer fırçamdan alıyorum bu boyayı. Hemen şöyle ince bir şekilde boyuyorum ve boyuyorum. Arkadaşlar sizler de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle. Bunu alıyorum. Sıradaki bilyonuma geçiyorum. Bu bilyonu da aynı şekilde biraz daha boya sıkalım boyamız yanında. Tamam. Bu yeterli.
Şimdi biraz daha güzel yapalım. Bunlar arkadaşlar sizin için sorun olmayan bir boya. Sağlıklı boyalar tercih ederim ben genellikle. Güzel boyalar. Bunu da tamamladık. Suyla incelttiğimiz e, fırçaları şöyle. Bu fırçalarımı neden sıkıyorum? Çünkü fazla su gitmesin diye. Şimdi bunları hepsini kurumaya bırakıyorum ve diğer taşlarıma geçiyorum. Bu taşımı da çizdim. Bu taşımı da çilek şey, çilek yapacağım için ee, ilk önce şöyle bir kırmızı alacağım. Önceden kullandım. Aslında bu kurumuş bir. Ben diğer şeyimden alayım. Ee, kırmızından alayım. Karamel kırmızısını kullanıyorum. Bu karamel kırmızısı daha koyu bir kırmızı. Güzel bir kırmızı aslında bu karamelde. Şunu sıkacağım. Tamam. Karamel kırmızısı da tamam. Sade, sade şey de var. Kırmızı da var ama ben bunu böyle seçtim. Şimdi alıyorum. Böyle karamel kırmızısını şöyle minik bir şekilde, minik minik. Şuraları ince bir fırçayla yapacağım. Şöyle yanlarını da yapayım. Hemen ince fırçamı alıyorum. Daha ince bir fırçayla bu detaylarını yapıyorum. Çok ince fırçalar kullanıyorum ki e, bozulmasın. Biraz daha kırmızıyla boyuyorum bunları. Bunu kuruduktan sonra daha farklı bir kırmızı kullanacağım. Bu sefer tam kırmızı kullanacağım. Bu karamel kırmızısından sonra. Hemen yeşile geçeceğim. Hemen yeşile geçeyim. Şöyle. Bir dakika. Üstüme şey yapmayayım. Hemen, hemen e, bunu da kurumaya bırakacağım. Şunu hemen e, mesela e, Cadılar Bayramı'ndaki kabaklardan yapacağım. Bunu da Ama oh, oh, oh. Islak mendil var. Neyse. Bu da artık eskimiş bir boya ama daha çok iyi bir boya. Ben de turuncu, orange kullanıyorum. Boya akmıyor, köpük akıyor. Yani burası da. İnce bir fırça kullanıyorum arkadaşlar bunda. Çok ince fırça. <laughs> Ne oldu bu rengi? Bilmiyorum ama hemen düzelteceğim. Hemen şöyle fırçamı değiştireceğim. Hemen şöyle bir fırça. Bunlar hemen kuruyan. En sağlıklı olanı olması için. Ben bu boyaların. Ben de arkadaşlar böyle tablo yapıyorum. Evimde hep tablo yapıyorum. Gittiğim okullar. Şu an gördüğünüz gibi milyonlarım şöyle. Bu da Sünger Bob ama yapmaya çalıştım bunu da. Bunlar böyle oldu. Şimdi kabağım ve çileklerim de arkadaşlar burada kurumaya bırakıyorum. Bunlar da bitti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.